Clash of Clans videosu çekmeye karar verdim. Artık kanala geri döndüğümü söylemek için bu videoyu çekiyorum. Yani epeydir video gelmiyor, kusura bakmayın. O yüzden bu video öylesi bir videodur söyleyeyim arkadaşlar. Kanala geri dönüyorum. Artık atılacak. İsteyen gelebilir. Haberiniz olsun. İşte arkadaşlar yani bu videoyu öylesine çekiyorum. Yani kanala geri döndüğümü anlayın diye. Kısa tutacağım o yüzden fazla zaman yok. Tabletimin şarjı da az. Bu yüzden özür dilerim arkadaşlar. İleride daha uzun videolar gelecek. Bugün akşam belki bir video daha gelebilir. O yüzden arkadaşlar bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Kanala gerçekten geri döndüm arkadaşlar. Her gün bir video gelecek. Bunun için epeydir gelmediği için özür dilerim bunun için size. Kendinize bakın. Bye bye.